Yüz yirmi dört bin peygamber hakkı için.
Ne yapıyorsun? He? Zurna mı çalacaksın?
Sandığım pusadınız ederim ki
Ayıp değil mi sana? Yakışıyor mu zurna?
malınız da, canınız da,
Hadi Allah de. Allah, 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 Allah.
inancınız da,
Söyle.
hırsınız da bize emanettir.
Hadi söyle. Allah, Allah, Allah. Hadi baba söyle. Söyle Allah, Allah. Biliyor, biliyor. Hadi Musab söyle. Allah, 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 Allah.
Okey.
Söyle. Şş, şu. Söyle.
Kuruluş Osmancı olacak büyüyünce.
Musab.
<laughs> Uh. Uh.
Söyle Musab. Şş. Musab bak buraya.
Ne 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 ne.
Şş.
Ne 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 ne.
Musab.